Selamünaleyküm arkadaşlar, yepyeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Canon iki bin D'nin hem kutu içeriğine bakacağız hem de teknik özelliklerinden size biraz bahsedeceğim. Canon E O S iki bin D modelini bugün inceleyeceğiz, e, yorumlayacağız, tartışacağız, özelliklerinden bahsedeceğiz. Çok fazla uzatmadan arkadaşlar şimdi teknik özelliklerinden başlayayım. Şimdi kameramız arkadaşlar iki bin on sekiz model bir kamera ve hala şu an bile iki bin yirmi üç yılındayız ve hala bir gideri var. E, yani kullanılabilir bir makine, başlangıç için, giriş seviyesi için E, kullanılabilir bir makine. Fotoğrafçılığa yeni başladıysanız, e, öğrenciyseniz hem fiyatından ötürü hem de sunduğu imkanlar ve kolaylıklardan ötürü kullanılabilir bir makine. Makinemiz crop sensör bir makine, yani full frame değil, e, görüntü aralığı. yirmi dört megapiksel görüntü çözünürlüğümüz mevcut kamerada. I S O aralığı ise yüz ile altı bin dört yüz arası değişiyor arkadaşlar. E, video çekimi de bin seksen p otuz F P S video çekimi yapabilirsiniz. Video kalitesi arkadaşlar çok aşırı profesyonel olduğunu söyleyemeyeceğim. Tabii ki de gene ışığı ve açıyı güzel ayarladığınız zaman bu kamerayla kaliteli işler çıkartabilirsiniz. Fakat, e, görüntü kalitesi çok iyi değil ki zaten örneklerini koyacağım ben. Fotoğraf için daha çok tercih edilmesi gereken bir makine olduğunu düşünüyorum. Dijital ekran boyutu üç inç L C D ekran arkadaşlar. Vizör optik bir vizör, yani dijital vizör değil. Gerçek zamanlı görüyorsunuz yani. Ha, kimisi dijital seviyor, kimisi optik seviyor. O kişiden kişiye göre değişir tabii ki de. Her çekilecek nesne için yeterli bir moda sahip. Yani birçok mod çeşitliliği var. Mesela ne bileyim doğa resmi çekiyorsunuzdur. Onunla ilgili bir mod var. Ya da bir herhangi bir nesne çekiyorsunuzdur. Telefon mesela. Ya da herhangi bir nesne olabilir bu. Onu çekiyorsunuzdur. Ona uygun modlar var. Mod çeşitliliğimiz bir sürü var kamerada. Ee, dahili flash'ımız mevcut kamera içerisinde ama çok yeterli olacağını düşünmüyorum ben. Ee, dediğim gibi gene de eğer kaliteli işler çıkarmak istiyorsanız, profesyonel işler çıkarmak istiyorsanız ayrıyeten de harici bir ışık kullanmanızı öneririm. E, lense gelecek olursak arkadaşlar, lens Canon Kit Lens makineyle beraber gelen bir lens. E, on sekiz elli beş milimetre aralığında bir lens. Başlangıç makinesi giriş seviye olduğunu zaten söylemiştim. Şimdi hep beraber kameranın kutu içeriğine geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Canon iki bin D'nin, e, kutu açılımına geçeceğiz. Şimdi kutumuzu buraya koyalım. Şimdi kutunun ilk açtığımız zaman içerisinden bizi, e, gerek faturaların gerek kullanım kılavuzunun, garantinin bulunduğu bir, e, kağıtlar karşılıyor bizi. Bunları çok bir önemi yok. Bizim için asıl önemli olan mevzu şurada. Şimdi buraya açtığınız zaman, kutuyu açtığınız zaman iki tane bölüm karşılıyor sizi. E, burada kameramızın kendisi bulunuyor. Burada da lens ve neydi? <laughs> Askısı bulunuyor. Şimdi bunları hemen hızlıca çıkartıyorum. Askılıyı şuraya koydum. Şimdi lens dediğimiz a-, parça zaten arkadaşlar ikinci bir kameraya bedel. Bunun fiyatı gerçekten çok pahalı bir şey. Ee, içerisinde çeşitli, çeşitli sistemler var. Çeşitli mercekler var ve gerçekten bir kamera kadar pahalı bir, e, parça. Ve bu lensin hassas bir parça da aynı zamanda çizildiği zaman gidiyor yani.
Tüm kalite, tüm prodüksiyon bozuluyor. O yüzden lense dikkatli bakmamız gerekiyor. Lensimizi de buraya koydum. Şimdi kameramızı çıkartalım. Asıl mevzu da zaten burada dönüyor. Yani köpüğün içinden çıkartıyoruz. Kameramız bu şekilde Canon iki binde karşınızda gördüğünüz gibi. Ee, tuşlar bu şekilde. Şu şekilde de lensin takılacağı bölüm burada. Ee, şu anda arkadaşlar kamerayı burada test etmemiz doğru olmaz. Çünkü zaten e, stüdyo ortamındayız. Ee, yüksek ışık altındayız. Kamera zaten her çekeceği görüntü kaliteli çıkacaktır. Önemli olan düşük ışıkta nasıl çekmesi ya da e, gün ışığında nasıl çekmesi. Bunlar önemli. Ben internetten bulduğum e, verileri, dokümanları zaten ekrana koyacağım. E, test videolarını, test fotoğraflarını siz göreceksiniz zaten. E, çünkü burada test etmem dediğim gibi doğru olmaz. Biz sadece burada kutu açılımını yapıp ürünü göstereceğiz. Ayrıca aynı zamanda e, teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi lensi takmaya gerek var mı?
Tak istersen ya. Nasıl takıldıklarını.
Şimdi kapağını açıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kameranın aynası mevcut. Şimdi şunu şöyle koyalım. Lensimiz de burada arkadaşlar. on sekiz milimetre galiba. on sekiz elli beş milimetre yazıyor burada. Orta segment bir lens çünkü çok daha büyük lensleri gördüm. Bir şurayı zaten bir yakın çekim yapalım. Ayna gibi burası zaten. Asıl mevzu burada. Buraya çok elimizi de sürmeyelim. Bunun zaten kablo özel koruma kapağı var. Asıl mevzu burada bitiyor zaten arkadaşlar. Kameramız gene şu şekilde duruyor arkadaşlar. Lensimizle bir beraber. Şöyle bir poz vereyim mi sana?
Buradan kapak resmi alırsın. Güzel.
Tamam. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu videoluk bizden bu kadar. Ee, bu videoyu da arkadaşlar Yeşilırmak Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin e, bize sağlamış olduğu imkanlarla çekiyoruz. Buradan teşekkür ederim Yemetal yönetimine. Ee, ayrıyeten videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.